Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mühendis kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır video çekemiyorum ama inanın geçerli sebeplerim var. Ama onun için de bir video çekeceğim ayrıca. Bugünkü video şu anda görüyorsunuz etrafım çok kalabalık. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu. Videolarımı nasıl çekiyorum, ondan sonra hangi malzemeleri kullanıyorum, bununla ilgili bir video çekmek istiyorum şu anda sizlere. Bu kutuların hepsinin açılımını hep beraber yapacağız arkadaşlar. Bir kutu açılışı videosu gibi ama aslında bunların hepsi yeni değil yani daha eskiden aldığım malzemeler. Sizler de bunları görmüş olacaksınız. Hazırsanız arkadaşlar video çok uzamasın diye hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kutumuzu açıyoruz. Bakalım birinci kutumuzdan ne çıkacak? İlk kutumuzdan 3 boyutlu yazıcımız çıktı arkadaşlar. Bu bir Anet A8. İlk aldığım yazıcım. Ve bununla pek çok şey bastım. Gerçekten emektar sayılabilecek bir yazıcı. Çok işime yaradı. Yani parasını gerçekten hak ediyor. Evet. İlk ürünümüz Anet A8. Bunu hemen kenara alıyoruz. Burada da yine Anet A8'in PLA dediğimiz ham maddesi var. Aynı zamanda ABS ham maddesi var. Bunları burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu hemen köşeye alıyorum.
Tears of sorrow, lacking all emotion.
İkinci açacağımız kutumuz burada bir RC helikopter. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu benim ilk aldığım uçaklardan biriydi. Ben tabi durmadım, daha çok aldım. Hoşuma gidiyor bu tür şeyler çünkü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde pervaneleri var ve bu da onun kumandası. Tabi bunlar ilk çıkanlar olduğu için çok fazla profesyonel değiller. Biz bunların daha güzellerini de ben birazdan size göstereceğim. Bunu da kenara bırakabiliriz arkadaşlar. Ben bunları sonra toplarım. Şu anda dağınık bırakıyorum biraz. Ben sonra toplarım bunları. Arkadaşlar burada yine bir aracımız var. RC araç. Kumandasıyla beraber. Kumandası buradan kontrol ediliyor. Yarış arabası. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu. Çok hızlı. Şurayı görüyorsunuz, esnek yapmışlar. Çarpmalara karşı dayanıklı. Bunu da uzun zaman önce almıştım. Çocuklarla beraber eğlenerek çalıştırıyorduk bunu. Bu da bir RC araba. Bunu da bırakıyorum kenara.
Kumandası açıldı. Sırada arkadaşlar güzel bir kutumuz daha var. Bunu açacağız bakalım bundan mı? Model World diye güzel bir oyuncağımız daha var. Burada. Malzemeleriyle beraber. Onu hemen kenara bırakıyoruz. Tabii bu bana ait değil. Bu aslında tamir etmem için bana gönderildi. Henüz tamir edemedim. Onu da tamir edeceğiz ama. Bunu da kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere bir drone'um var burada. Syma X5C. Bu aldığım ilk drone'umdu. Ve çok hoşuma gitmişti bu drone. Gerçekten kaliteli yapmışlardı. Fiyat performans olarak da gayet iyiydi. Şu anda pili var içinde ama şarjı yok. Çalıştıramıyorum şu anda ama ileride belki bir çalıştırılmış halinde size gösterebilirim. İlk aldığım drone buydu. Çok hoşuma gitmişti. Tabii dronlar gerçekten geleceğin teknolojileri. Onun için ben daha fazla drone aldım. Burada yine küçük ufak bir tane drone'um daha var. Parmak drone. Avuca sığıyor ve evin içinde çok güzel tur atabiliyorsunuz bununla. Çok hoşuma gitmişti. Bu da onun kumandası. Bunu çocuğum için almıştım. Tabii ondan çok ben kullanıyorum. Burada bir drone'um daha var. Bu biraz daha profesyonelce bir drone. Çünkü bununla hem telefona bağlayıp görüntüyü de kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde. Pioneer UFO diye. Bu da çok hoşuma gitmişti. Gerçekten hem gerek uçuşu gerekse video kalitesi çok hoşuma gitmişti. Tabii artık drone uçurmak için ehliyet gerektiği için şu anda bunları uçuramıyorum. Ehliyetim yok. Uçurabiliyorum ama uçuramıyorum. Çünkü ehliyet lazım bunun için. Açabilirsem sizlere göstermeye çalışacağım da. Bayağı bir, bu da onların koruma şeyleri. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu şekilde bir drone. Pervaneleri böyle. Burada kamerası var. Kamerasının açısını değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir drone bu. Hoşuma gidiyordu bu. Bunu da yine buraya atıyorum. Sonra toplarım. Maksat çok fazla uzamasın video. Evet arkadaşlar, dronlarım bitti. Şimdi sırada Oyun oynamayı da çok seven bir insanım. O yüzden burada PES 4'üm var arkadaşlar. Arkadaşlarla PlayStation oynuyordum. Tabii ilk başlarda hep ben yeniyordum. Ama nedense şu anda hiçbirini yenemiyorum. Gerçekten çalışmak lazımdı. Yani tekrardan onları yenebilmem için biraz evde antrenman yapmam lazım. Burada da kollarım var. PES kollarım. Görüyorsunuz. Yine videolarımı çekerken en çok işime yarayan aletler, elektronik kumpaslarım var burada arkadaşlar. Ölçü almamda bana çok yardımcı oluyorlar. Biri burada büyük, küçük boyu. Bu da yine büyük boy bir kumpas. Bunlar çok işime yarıyor arkadaşlar. Burada bir şarjlı matkabım var. Şarj aletim. Görüyorsunuz arkadaşlar burada. Burada bataryalarım var. 2 adet aküsü var. Bunları da bütün işlerimde bunu kullanıyorum. Gerçekten çok hoşuma giden bir alet. Kablo sorununu ortadan kaldırdıkları için hiç zorlanmadan çok güzel bir şekilde yapabiliyoruz işlerimizi. Evet, burada da bir kutumuz daha var. Bu kutuyu biraz daha ıvır zıvırlar, küçük malzemelerim var burada. Bunu zaten daha önce bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bu tabla, döner tabla. Bu ne işe yaradığını biliyorsunuz zaten. Videosu var. Yine burada elektronik işlemlerimi yapmak için yardımcı kol dediğimiz bir malzeme var. Bu da gerçekten çok işe yarıyor. Bir de buradan lehim yapmak istediğim zaman 2 adet yardımcı kolum var. Böyle şey de var. Tutturup bakabiliyorsunuz. Çok işime yarayan bir alet. Silikon tabancam ve silikonlarım var. Bunlar her türlü tutturma, yapıştırma işinde bana yardımcı oluyorlar. Evet arkadaşlar, burada bir malzeme var. Bunu biraz anlatmak istiyorum. Bu bir mengene. Masaüstü mengene, mini mengene. Ben bunu 85 liraya bana mal oldu. Ben bunu daha büyük bekliyordum açıkçası. Yani boyut olarak şu kadar bekliyordum. Yine küçük ama bu kadar bekliyordum. Gele gele bu gelince gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Ama tabii ufak tefek işler için yine işe yarayabilir. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şey. Ama kazık yediğimi kabul ediyorum. Burada masaüstü çekimlerim için bir şeyim var. Telefon tutacağım var. Bu da gerçekten işime yarayan bir malzeme.
Yine bir mengene almıştım. İşkence de diyebiliriz buna. Bu da bazı şeyleri tutturmak için işime yarıyor. Bunda da bir yanlış anlaşılma oldu. Onu da söyleyeyim. Bunu normalde internette satarken dörtlü bir şekilde gösteriyorlar. Boy boy gösteriyorlar. Ben de o dördün hepsini alacağımı zannederken meğerse sadece bir tanesini gönderiyorlarmış. Tabii ben satıcıya mesaj yazdım ama çok dikkate alacağını zannetmiyorum. Yine onu da buraya bırakıyorum. Burada bir hızlı yapıştırıcım var. Bu da gerçekten hayat kurtarıcı bir malzeme. Arkadaşlar burada bir hassas terazi var. Biliyorsunuz ben silikonla ilgili, dökümle ilgili malzemeler yapıyorum. Ölçümlerimi bu hassas teraziyle yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım kilo ölçüyor. Yarım kilodan sonra hata verir. Yarım kiloluk malzemelerin hepsini hassas bir şekilde buradan ölçüp düzgün malzemeler çıkartabiliyorum. Yine burada size anlatabileceğim başka da bir şey yok. Bunu da kenara koyuyorum arkadaşlar. Ve sıradaki ürünüm gravür setim arkadaşlar. İçinde taşlama, kesme, parlatma, delme her şeyle ilgili malzeme var. 94 parça olması lazım yanılmıyorsam. Bugüne kadar gerçekten çok çok işime yaradı. Şu şekilde de göstereyim size. Bu yani yaptığım bütün malzemeler için gerçekten hayat kurtarıcı bir malzeme. Görüyorsunuz 94 adet şeyi var, parçası var. Evet arkadaşlar, şimdi de yine burada bir malzemem var. Voltmetre dediğimiz elektrik ölçen bir alet. Voltaj ölçümüne yarıyor. O yüzden bu da lazım. Elektronik projelerimde kullanıyorum. Onu da size göstermek istedim. Burada bir ahşap oyma seti var. Bunu açmadım henüz. Başka bir setim daha vardı. Onu açmıştım. Bununla da ufak tefek böyle oyma işlemleri olduğu zaman, delme işlemleri olduğu zaman çok da kaliteli olmasa bile işe yarıyor. Burada bir dübel setim var arkadaşlar. Bunu yine bir marketten almıştım. Dübel seti, arkasında da yine matkap uçlarım var. Her türlü zemin için ahşap, beton, bunlar için bu seti öyle almıştım. Çok hoşuma gitti. Yani çok fazla henüz kullanmadım ama ilerideki projelerimde kullanacağımdan eminim. Arkadaşlar burada yine bir setim var. Robot seti. 14 tane robotu bu sette yapabiliyorsunuz. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Bunu da uzun zaman önce almıştım. Hepsini de hemen hemen denedim. Çalışıyorlardı. Çok da güzel çalışıyordu. Parçaları hala burada içeride. Görüyorsunuz. Puzzle şeklinde hepsini böyle yapmışlar. Kesip kesip hangi proje yapmak istiyorsanız ona uygun projeyi çıkartabiliyorsunuz. Burada da yine.
Arkadaşlar burada uzun korona günlerinde kullanmak üzere almıştım. 1000 parçalık üçlü bir set, puzzle seti. Görüyorsunuz bayağı kalabalık. Bunu <laughs> yapıp yapmayacağımdan emin değilim. Çünkü çok fazla kalabalık. Görüyorsunuz. 3 adet resim var. 3 adet puzzle'ımız var. Her biri de 1000 parçadan oluşuyor. Ama tabi zaman geçirmek açısından güzel. Görüyorsunuz şekillerini de. Şu şekilde 3 tane. Bunu da buraya bırakıyorum. Evet, yeni bir kutuya geçiyoruz arkadaşlar. Burada yeni bir kutu açılışı. Arkadaşlar burada lehim makinem var çantasıyla beraber. Şöyle göstereyim size. Lehim makinesi. Elektronik malzemelerimi lehimlemek için kullanıyorum. Açıkçası çok beğendiğim bir şey değil maalesef. Biraz kaba çünkü. O yüzden bunu çok fazla kullanmıyorum. Daha küçüğü var, onu kullanıyorum. Yine burada bir gravür setim için almış olduğum kesme parçaları var. Görüyorsunuz. Boy boy ve şekil şekil kesim aletleri. Ben ahşap işleriyle de uğraştığım için bu tür malzemeler bana lazım oluyor genelde. O yüzden fırsat buldukça alıyorum, satın alıyorum. Burada benim bir setim var. Pergel seti. Her şeyiyle burada. Bu da çok işime yarıyor. Çizim yaptığım zaman, herhangi bir şey yaptığım zaman bununla hem cetvelleri var hem pergeli, kalemi, her şeyle beraber bir set ve bu çok hoşuma gidiyor bu. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Resmi burada var mı bakayım. Evet. Bu bir masaüstü tezgah. Ahşap kesme için. Bunu da almıştım ama henüz kullanmak fırsat olmadı. Biraz yer müsait değil. Onun için henüz bunu açmadım, denemedim. Ama eminim çok işime yarayacaktır bu da. Çünkü ben ahşap işleriyle daha önce de söylediğim gibi ilgileniyorum. 800 watt gücünde, 200'e 16 milim çapında, voltajı 230, frekansı 50 Hz. Yani gücü maksimum 800 Watt'a kadar çıkabiliyor. Devri de 2950 RPM'e kadar çıkıyor. Görüyorsunuz. Güzel bir malzeme. Bunu gördüğüm zaman almak istemiştim. İleride bu çok işime yarayacak. Bunu da buraya bırakıyoruz. Burada bir malzemem daha var.
Bu ne diye soracak olursanız arkadaşlar, bu bir kaynak makinesi. Yani kaynak makinesi lazım olur mu diye sorabilirsiniz. İlerisi için düşünüyorum ben bunu. Çünkü şu an için evim küçük. Bunu burada kullanamam. Ama ileride yapacağım daha büyük projeler için kaynağa da ihtiyacım olacak. O yüzden kaynak makinesi satın aldım kendime. Böyle küçük portatif taşınabilir. Gücü de gayet iyi. Ondan sonra bunu almak istedim ve aldım. Malzemeleri de var burada. Hemen onları da size tanıtayım arkadaşlar. Burada kaynak yaparken kesinlikle ama kesinlikle koruyucu malzeme kullanmamız şart. Beni tanıyanlar bilir. Daha önce bir başıma bir şey gelmişti. Burada yine kaynak eldivenim var. Ondan sonra elektrotlarım var. Burada. Aynı zamanda kaynak maskesi olmazsa olmaz. Bu çok önemli çünkü. Bu olmadan kaynak yapmaya çalışmayın. Gözlerinizden olabilirsiniz. Bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Yine burada bir punch setim var arkadaşlar. Ahşapta yuvarlak delikler açmak için kullandığım. Henüz açmadım. Çünkü henüz kullanmadım bunu da. Punch seti. Yine burada kesici şeylerim var. Kesici uçlarım var. Hem zımpara hem de metal kesim için. Yanında onun da makinesi vardı. Onu göstereyim ben size şimdi. Evet arkadaşlar, burada da yine bir taşlama makinem var. Bu uçlar da yine taşlama makinesinin uçları. Ondan sonra burada yine malzemeleri var. Koruyucusu buraya takılıyor. Bunu da henüz çok fazla kullanmadım. Çünkü yeni aldım bunu da. Ama projelerimde kullanacağımdan eminim. Bu da burada dursun. Arkadaşlar, tanıtacak daha pek çok şey var ama video çok fazla uzayacağı için videoyu biraz kısa kesmek adına bugünkü tanıtımımız bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Ben bunların hepsinin fotoğraflarını da çekerek teker teker fotoğraflı hallerini de videoya gömeceğim. Videoda onu da size göstereceğim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yaklaşık 3 haftadır ben video çekemiyorum. Geçerli sebebim var. Onun için de bir video çekeceğim. Umarım anlayışla karşılarsınız. Çünkü gerçekten sizden uzak kalmak hiç hoş değil. Video çekememek hiç güzel değil. Ama tabii sağlık sorunları olduğu zaman maalesef yapacak herhangi bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Biliyorsunuz 3 haftadır video çekemiyorum. Bunun için de yine bir video çekip neden çekemediğimi size anlatmaya çalışacağım.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak destek olun. Bu bir kutu açılış videosu gibiydi ama hani daha önceden almış olduğum malzemelerdi. Hepsini toplu bir şekilde size tanıtmak istedim. Videolarımı nasıl çektiğimi göstermek istedim. Kanalıma abone olursanız tekrardan memnun olurum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.